Açısal momentum ikinci kuantum sayısına bakalım. Açısal momentum kuantum sayısı L harfiyle ifade edeceğiz. Orbitallerin şekillerini açıklayacak. Açısal momentum kuantum sayısının alacağı değerler baş kuantum sayısı n'e bağlıdır arkadaşlar. Bildiğiniz üzere n en küçük kaç olabiliyordu? 1 olabiliyordu. L sayısı enerji düzeylerinde alt enerji düzeyleri ayrılıklarını gösterir arkadaşlar ve sıfırdan n-1'e kadar olan tüm değerler alır. Aslında şu arkadaşlar, biz elektronun önce atıyorum ilini bulduk N ile, sonra ilçesini buluyoruz L ile, daha sonra ML'de mahallesini bulacağız atıyorum, MS'de de binasını bulacağız gibi o şekilde ifade edelim. Aklımızda kalsın diye. L sayımız arkadaşlar 0 olabilir. N-1'e kadar olan tüm değerler arkadaşlar. Örneğin sen N'i 1 olarak seçtiğin zaman L'miz ne olacak? 1 eksi 1'den 0 olacak. Demek ki sen birinci enerji düzeyinde sadece S orbitalini görebilirsin. Peki enerji düzeyi 2 olduğu zaman hem 0'ı görebilirsin hem de 1'i görebilirsin. N-1'e kadar. 0'ı da alabilir, 1'i de alabilir. Ve arkadaşlar L eşittir 0 ise sen S orbitalisin. L eşittir 1 ise P orbitalisin. L eşittir 2 ise D orbitalisin. L eşittir 3 ise F orbitalisin. Bir sonraki sayfada aynen devam edelim arkadaşlar. Şöyle. Şimdi L eşittir 0 ise ne orbitaliydi arkadaşlar? S orbitaliydi. Ve bu N-1 mantığımız vardı değil mi? L'yi bulabilmek için. N yerine 1 bıraktım mı 1 eksi 1'den, yani birinci enerji düzeyinden itibaren bulunur arkadaşlar. Peki L eşittir 1 ise P orbitaliydi. L eşittir 1'i bulabilmek için n gördüğüm yere 2 yazmam lazım n-1 mantığından. Demek ki ikinci enerji düzeyinden itibaren her enerji düzeyinde bulunacak. L eşittir 2 ise D. Bu arada ikinci enerji düzeyinde S de bulunabilir mi? Bulunabilir tabii arkadaşlar. Birinci enerji düzeyinden itibaren her enerji düzeyinde S'yi görebilirim. İkinci enerji düzeyinden itibaren her enerji seviyesinde P'yi görebilirim. L eşittir 2 ise D, N'i 3 olması lazım N-1 mantığından dolayı. Demek ki üçüncü enerji düzeyinden itibaren her enerji seviyesinde ben D'yi görebilirim arkadaşlar. L eşittir 3 ise F orbitalidir. N eşittir 4. 4 yani 4. enerji düzeyinden itibaren her enerji seviyesinde ben yani 5. de 6. da 4'te de tabii 4, 5, 6'da görebilirim. S'yi arkadaşlar 1, 2, 3, 4 yani her enerji düzeyinde S'yi görebilirim. P'yi görebilmem için ikinci enerji düzeyine geçebilmem lazım. D'yi görebilmem için üçüncü enerji düzeyine geçebilmem lazım. Bunlar önemli ve değerli olacak. Açısal momentum ikinci kuantum sayısı bu şekildeydi. Bir diğer videomuzda manyetik kuantum sayısına giriş yapacağız.